Şimdi gelin bu anketle ilgili detaylı analizi bizzat araştırmanın altına imza atan MAK Araştırmanın Başkanı Sayın Mehmet Ali Kulat'la konuşalım. Mehmet Ali Bey, iyi akşamlar efendim, merhaba.
İyi akşamlar diliyorum.
Şimdi tabii ki ortalıkta seçim söylemi çok yaygın bir şekilde konuşulurken, yani acaba iktidar erken seçim yapacak mı yapmayacak mı, her ne kadar şu anda öyle bir niyetleri olmadığını beyan etseler de seçim söylemi giderek daha fazla yaygınlaşırken bu araştırmaların değeri de daha artıyor gibi gözüküyor. Şimdi az önce özetle sonuçları okudum. Yani bugün seçim olsa kararsızlar dağıtılmadan önce ve sonra nasıl bir oy oranı gözüküyor? Siz nasıl analiz ettiniz bu çıkan sonuçları? Yani iktidar partisinin oylarında bir eğrime, bir düşüş var gibi gözüküyor ama esas merak edilen herhalde şu aşamada muhalefetin durumu.
Zafer Bey, siz çok deneyimli bir gazetecisiniz. Biz de yıllardır işte saha araştırmaları yaparız. Zaman zaman da sizlerle işte programlarınıza konuk oluruz. Bugüne kadar hiç erken seçim kararları, erken seçim kararı açıklanmadan önce erken seçim olacak şeklinde söylenmemiştir. Bu da son derece anlaşılabilir bir durumdur. Bürokrasinin kilitlenmemesi açısından, devletin devamlılığının sürdürülebilmesi açısından genellikle Türkiye'de, dünyanın her yerinde böyle erken seçim kararları genel itibarıyla son anda açıklanır ve ondan sonra Türkiye seçim havasına girer. Ancak kabul etmek lazım ki son pandemi süreciyle birlikte başlayan süreçte ekonomide yaşanan ciddi sorunlar, sosyal hayata ait bir kısım sorunlar, yeni bir yaşam biçimine hepimizin bir şekilde adapte olmak durumunda kalması Türkiye'de sıklıkla erken seçim meselesinin konuşulmasını gündeme getirdi. Özellikle muhalefet.
Mehmet Ali Bey, tam bundan söz açılmışken şunu sorabilir miyim? Sizin ya da başka bildiğiniz kuruluşların erken seçim olur mu olmaz mı konusunda yapılmış bir araştırması var mı? Bundan haberdar mısınız? Yani yaklaşık bir oran var mı o konuda?
Tabii şöyle, biz genellikle bunu soruyoruz. Bu çalışmada ben Twitter'dan, siz de herhalde oradan aldınız, detaylarını paylaşmadım ama biz son 5-6 aydır yapmış olduğumuz bütün çalışmalarda, ister telefonla olsun ister yüz yüze yapmış olduğumuz çalışmalarda toplumun erken seçim isteme oranlarını şöyle ifade edebilirim. Toplumun %60 kadarı erken seçim istiyor. Yani Millet İttifakı'nın bileşenleri değil sadece, iç ve dış bileşenleri değil, Cumhur İttifakı'nın içerisinde de belli bir seçmen oranı erken seçim olsun istiyor. Türkiye erken seçim satım ahiline bana göre girmiştir.
Ancak tekrar söylemek lazım, erken seçime karar verebilme mercisi durumunda olan iki tane önemli yapı söz konusu. Birisi Sayın Cumhurbaşkanı, diğeri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu kararı vermesi gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sayısal çoğunlukta Cumhurbaşkanı'nın başında bulunduğu Adalet ve Kalkınma Partisi ile temsil olunan Cumhur İttifakı ağırlıklı olduğuna göre kararı vermesi gereken onlar. Ancak özellikle muhalefetin son dönemde yoğun bir şekilde erken seçim telaffuz ettiği görülüyor. Ama tekrar söylüyorum, tek bir araştırmanın değil, genel itibariyle yapılan araştırmaların ortalaması Türkiye'nin yarıdan fazlasının bir erken seçim beklentisi olduğunu bize gösteriyor.
Evet, gelelim şimdi sizin araştırmanızın sonuçlarına. Ben burada haberi okurken sizle bağlantıdan önce araştırmanın künyesini de aktarmış olduk. Dolayısıyla onu size sormayacağım tekrarlamanızı. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oylarındaki düşüş herhalde en çarpıcı veri, en çarpıcı data gibi gözüküyor. Nasıl bir eğim söz konusu burada geçen aylarda ya da haftalarda yapılan anketlerinize göre?
Zafer Bey şöyle, İktidar Partisi AK Parti 24 Haziran seçimlerinde %42 civarında oy almıştı. İttifakla girdiği için civarı kelimesini kullanıyorum. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte Sayın Cumhurbaşkanı'nın almış olduğu oy oranının 52.4'lük oy oranının içerisinde %42 civarında bir AK Parti oyu vardı biliyorsunuz. Dolayısıyla görünen o ki her 4 seçmenden birisi, yani 24 Haziran seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanı'na oy veren her 4 seçmenden birisi AK Parti ile bir şekilde yolunu ayırmış gibi görünüyor. Tabii AK Parti'nin %31.4'lük oy oranının içinde bana göre yaklaşık %1'lik bir oy oranı da HDP'nin kendini AK Parti içinde kamufle eden seçmeni var. Yani HDP barajın altında gibi görünüyor kararsızlar dağılmak için ama bugüne kadar seçimlerden önceleri yapılan, yani seçim çok yaklaşmadığı dönemlerde HDP'li seçmen kendisini genel itibarıyla, bunu bütün araştırmacılar bilir, kendini genelde güçlü iktidarın içerisinde kamufle eder. Yani kararsız anlamda söylemiyorum. Kendisini iktidar partisinin yanında gösterir. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olsa orada gösterir. Şimdi AK Parti olduğu için orada gösteriyor. Dolayısıyla ben HDP'nin barajın üstünde olduğunu, AK Parti'nin de %30 bantında bir yerde seyrettiği kanaatindeyim.
Bu dediğiniz %1,5'a yakın HDP'nin hani saklı gizli oyu bir standart mıdır? Yani geriye dönük hep böyle belirli bir oran mıdır o?
Yani bu pek çok kere yapılmış araştırmaların sonuçlarıdır. Seçimin 2-3 ay kala yapılan, seçimden 2-3 ay önce yapılan araştırmalarda genelde hep böyle çıkmıştır. Yani seçim çok yaklaştığında gerçek kanaatini söyler ama farklı işte güvenlik tedbirlerinin özellikle yoğunlaştığı dönemde mahalle baskısı endişesi içerisinde özellikle büyük şehirlerde yaşayan, Ankara, İstanbul, Antalya, İzmir gibi şehirlerde yaşayan HDP'li seçmenin bir kısmı kendisinin partisini söylemez. Peki biz bunu nereden çıkarıyoruz? Önce onu söyleyeyim. Mesela biz aynı şehirde diyoruz ki ülkenin en temel sorunları nelerdir diye soruyoruz. İşte ekonomi çıkıyor, adalet çıkıyor falan. Biz onların içerisine koyuyoruz. Mesela bir soru şıkkı olarak ana dilde eğitim meselesini koyuyoruz mesela. Bakıyoruz ki o bölgede ana dilde eğitim meselesini ülkenin önemli bir meselesi olarak gören bir seçmen var ki bu seçmen kitlesi neredeyse tamamına yakını HDP'li seçmendir. Doğal olarak anlıyoruz ki HDP'li seçmen kendisini kamufle ediyor. Bu da yaklaşık %1-1,5'luk seçmene tekabül ediyor.
Evet, şimdi kararsızlar dağıtıldıktan sonra %34.3, dağıtılmadan evvel de %31.4 gibi gözüküyor iktidar partisinin oyu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy oranına dönelim şimdi de. Aynı araştırmada kararsızlar dağıtıldıktan sonra %23 ama dağıtılmadan önce de %20.95. Bu geçen seçime göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarında da bir erimeye işaret ediyor herhalde, değil mi?
Evet Zafer Bey, AK Parti'nin işte 10 puana yakın azalan oyu, grileşen bir alan oluştu AK Parti açısından. Neresi orası? Merkez sağa yerleşen İyi Parti'ye gidiyor oyların önemli bir kısmı. Deva Partisi'ne ve Gelecek Partisi'ne gidiyor AK Partililerin oyu. Aynı şekilde burada her ne kadar Memleket Partisi'nin ve Sayın Mustafa Sarıgül'ün partilerinin ismi geçmediyse bile onları diğerleri başlığı altında ele aldık. Sebebi de şu, bu partileri hafife aldığımız için değil, bu partilerin daha toplumda yeterince ismen bilinmemesinden kaynaklı olarak o ifade edildi. Dikkat ederseniz 2.14'lük bir diğerleri başlığı var. Normalde sadece bir puanın bile altında bir diğerlerinin çıkması gerekir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de gri alanı artık Muharrem İnce'nin ve Mustafa Sarıgül'ün partileri olmaya başladı. Ama onlar halen şey kadar etkili değil. Yani AK Parti'den oy alan 3 parti, İyi Parti, Deva Partisi ve Gelecek Partisi kadar daha etkili değiller. Çünkü AK Parti'nin yaklaşık 10 puanlık eriyen oyu büyük oranda Deva Partisi'ne, Gelecek Partisi'ne ve İyi Parti'ye gidiyor. İyi Parti'deki yükselişin nedeni çok fazla Milliyetçi Hareket Partisi'nden ama büyük kısmı AK Parti'den giden oylarla oluşuyor. Deva Partisi de Milliyetçi Hareket Partisi'nin liberal kanadındaki az sayıdaki genç seçmenden oy alıyor. Geri kalan oyların hepsini AK Parti'den alıyor. Dolayısıyla AK Parti'nin de oyları oraya doğru kanalize oluyor. Yani bu iki partinin artık gri alanları var. Dolayısıyla gri alan demek bir geçirgenliğin olduğu alan demektir. Bu bizim dikkatimizi çekiyor bu süreçte.
Bu gri alan dediğiniz alanla ilgili hep bir tartışma vardır. Yani seçime doğru o gri alan giderek daralır mı? Bununla o gri alan dediğiniz alanla kararsızlar dediğimiz konu başlığı arasında ne kadar örtüşme oluyor?
Zafer Bey, önce şunu söyleyeyim. Ben bu araştırmada yaklaşık %9'a yakın 8 nokta küsürlük bir kararsız seçmen var. Bunlar oy vereceğini söyleyen seçmenler yalnız. Yani oy vermeyeceğini söyleyen seçmen kararsız değil. Adı üzerinde demokrasiye inanmıyor ya da şu ya da bu nedenden dolayı oy vermiyor. Ben bu 8-9 puanlık kararsız seçmenin de aslında kararsız değil, kararını söylemeyen kararlı seçmen olduğu kanaatindeyim. Önce onu söyleyeyim. Yani Zafer Arapkirli kararsız değilse, Mehmet Ali Kulat kararsız değilse sokaktaki Ahmet Mehmet de kararsız değil. Herkesin bir kararı var. Sadece farklı nedenlerden dolayı kararını söylemiyor seçmen bize. Burada önemli olan ayrıntı nokta şurası. Gri alan dediğimiz alan eskiden küçük partilerden seçime yakın yeniden büyük partilere doğru kanalize olurdu. Ancak şimdi ittifaklar gündemde olduğu için dolayısıyla ittifakın içerisinde kaldıktan sonra küçük partiler varlıklarını devam ettirecekler. Doğal olarak kararsızların dışında bu gri alandaki partiler bana göre oylarını büyük oranda muhafaza edecekler ve yani yarın bir seçim olsa bunlar kendi partilerine ya da bugün söyledikleri partilerine oy verebilirler. Ama küçük parti ifadesini özellikle partinin küçük olmasından dolayı değil, mecliste temsil edilmemesinden dolayı söylüyorum. Yoksa kimin küçük, kimin büyük olduğunu sandıktan sonra göreceğiz. O da ayrı bir boyut. Yani bir yanlış anlaşılma olmasın.
Evet, şimdi Mehmet Ali Bey, son olarak şunu da sormak istiyorum. Siz ve diğer araştırma şirketleri, yani seçmenin nabzını ölçen şirketler, tabii ki geçmişten farklı olarak, yani yakın geçmişi kastediyorum, partilerin alacağı oy oranına odaklanarak bir takım ölçümler ve onun üzerinden analizler yapıyorsunuz ama şimdi artık bundan sonraki seçimlerde de Cumhurbaşkanlığı seçimi diye de bir konu başlığınız var. Orada da işte iki karşılıklı ittifakın oy oranlarının çarpışması ya da boy ölçüşmesi söz konusu. Bu anketinizde böyle bir şey söz konusu mu ya da o gözle de bu datayı değerlendirdiniz mi hiç?
Tabii şöyle, biz yani sosyal medyada paylaşmadık. Abonelerimize sadece sunum olarak yaptık. Ama yani bir iki gün içerisinde parça parça paylaşalım istiyoruz. Biraz toplumda yapılan çalışmaları hazmetsin anlamında da bakıyoruz. Tabii burada Cumhurbaşkanlığı çok önemli bir yer tutuyor. Tuttuğu yer daha çok ittifakların bulunduğu yer. Bu yani mecliste temsil edilmeme anlamındaki küçük partilerin, yeni partilerin burada durdukları yer çok önemli. Şu anda görünen o ki Millet İttifakı Cumhur İttifakı'nın biraz önünde duruyor. Sebebi de şu, şu andaki yeni kurulan partilerin en azından gücünü artık yüzde olarak izah eden partilerin, Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin durduğu yerin Millet İttifakı gibi görünüyor olması. Tabii onlar daha bu konuda resmi bir deklarasyon yapmış değiller, yani bir açıklama yapmış değiller. Bir de İyi Parti'nin artan oylarının İyi Parti'nin durduğu yer Millet İttifakı ve kendisi Cumhur İttifakı'ndan oy alıyor olması dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı için yeni bir alanın oluşacağını bize gösteriyor. Yani Millet İttifakı'nı Cumhur İttifakı'nın önünde buradaki veriler bize gösteriyorlar. O yönde de yaptığımız sorularda artık 45'e 55 gibi bir fotoğraf çıkıyor karşımıza. Tabii ki Cumhurbaşkanı adaylarının kim olacağına bağlı olarak da seçimin yapıldığı tarihlerdeki konjonktürel şartlara göre de dengeler değişebilir.
Özellikle de aday ismi, aday kimliği önemli ölçüde değiştirebilir gibi gözüküyor. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
İyi akşamlar.